Yapay seçilimde istenilen özellikleri taşıyan canlıların seçilerek çoğaltılması amaçlanır. Bu bağlamda hem geleneksel ıslah hem de genetik mühendisliği alanındaki çalışmalardan faydalanır. Aşağıdakilerden hangisinde yapay seçilim uygulamalarına örnek değildir? Yapay seçilimde ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendi istediğim özellikleri seçeceğim. Herbisitlere dirençli kültürleri seçmişim ve çoğaltmışım. Bu bir yapay seçilim. Kuraklığa dayanıklı bitkileri seçmişim ve bunları yetiştirmişim. Yapay seçilim. Çiftliklerde seçim uygulanarak daha hızlı atların yetiştirilmesi, haliyle burada yine bir seçim yaptım. Tane sayısı fazla bir mısır bitkisinin yetiştirilmesi, tane sayısı fazla olan, büyük olan mısırı aldım ve bunları eşeğsiz üremeyle çoğalttım. Tane sayısı büyük mısır elde ettim. Bu da bir yapay seçilim. Yanlış antibiyotik kullanımı sonucu dirençli bakterilerin gelişmesi. Bu arkadaşlar yapay seçilime girmiyor abi. Doğal seçilime giriyorlar. Bu doğal seçilimde de zaten hayatta kalan devam edebiliyorken hayatta kalmayanlar ölüp gidebiliyor. Yapay seçilimde ise herhangi bir şekilde ölüm yok. Bunlar kendi kendilerini bizim çoğaltmamızla birlikte hayatlarını devam ettirebiliyor. Ama doğal seçilimde devam ettiremiyor. Cevap Edirne oluyor.